Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy, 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 gominola. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy, gummy, dulce gummy, gominola. Oleo gummy, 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 gominola. Gummy, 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 gominola. Bading, badoli, fiesta, banding, badoli, fiesta, breading, badoli, fiesta, fiesta, pop. Bading, badoli, fiesta, banding, badoli, fiesta, breading, badoli, fiesta, fiesta, pop. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy, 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 gominola. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy, gummy, dulce gummy, gominola. Oleo.
Firmamız 2003 yılında kuruldu. İzmir'de faaliyet gösteriyoruz. Bebek odası tekstili üzerine üretim yapıyoruz. 2007 yılında almış olduğumuz bir inovasyon ödülüyle başladık. Bebeklerin fiziksel becerilerini ve zekalarını geliştirmeye yönelik ürünler üretiyoruz. Müzikli ve hareketli parçaları olan uyku setlerini Türkiye'de üreten tek firmayız.
Fiesta, breading, badoli, fiesta, fiesta, pop. Bading, badoli, fiesta, banding, badoli, fiesta, breading, badoli, fiesta, fiesta, pop. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy, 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 gominola. Yo soy tu gominola.
Ürünlerimizde birinci kalite pamuktan üretilmiş kumaşları kullanıyoruz. İçinde kullandığımız dolgu malzemeleri yine birinci kalite. Kendi bebeklerimiz için ürettiğimiz kadar hassas davranıyoruz. En iyisini seçmeye çalışıyoruz. Bütün kumaşlarımızın ve kullandığımız bütün materyallerin sertifikaları, güvenlik sertifikaları, sağlık sertifikaları bulunmaktadır.
Tres besitos dulce. Tres besitos dulce. Gummy, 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 gominola. Gummy, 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 gominola. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy, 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 gominola. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy, gummy, dulce gummy, gominola. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy, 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 gominola. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy, gummy, dulce gummy, gominola. Oleo. Fiesta pop.